Merhaba arkadaşlar, Raziye Dünyası YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün YouTube Studio'da güzel bir uygulama yapmış. Onu anlatayım size. Kanal özelliklerini buradaki sihirli değneğe dokunarak kanal özelliklerimizi ayarlayabiliyoruz. Daha önce bu yoktu. Yeni açmışlar. Burada kanal bağlantımız youtube.com.raziyedunyası, bu linkten de kanalımıza ulaşabiliyorsunuz. Bu video kanalınıza ilk gelen fragman olarak yayınladığınız videosu. Sonra geri dönen abonelerin gördüğü video ve önerilen öne çıkan videoları ayarlamak için de arkadaşlar yüklenen popüler videolarımızı ayarlayabiliyoruz. Yüklenen tüm videolarımızı gösterebiliyoruz. Oluşturulan oynatma listelerini ve diğer oynatma listelerini burada da gösterebiliyoruz. Ve arkadaşların ve yakınlarınızın kanallarını tanıtmak istiyorsanız onları da yapabiliyorsunuz buradan. Başka ne yapabiliyoruz buradan? Marka. Markalama derken arkadaşlar logonuzu ekleyebiliyorsunuz. Logonuzu değiştirebiliyorsunuz. Ve kanalınızın banner yani arkadaki resmini değiştirebiliyorsunuz. Logonuzun hangi videolarda veya tüm videolarda gösterebilecek şekildeki ayarını buradan yine yapabiliyorsunuz. Temel bilgiler, videonun açıklaması, hangi dillere çevrildiğini ve sosyal medya hesaplarımızı komple buradan ayarlayabiliyoruz. Kaç adet bağlantı görünmesini istiyorsanız kanalınızın arkadaki resimde kaç adet bağlantı görünmesini istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada mail adresinize yazabiliyorsunuz arkadaşlar. YouTube yine bazı şeyleri güncelliyor. Bugün de bunu güncellemiş. Bugün gördüm ben. Bazı kanallara vermemiş arkadaşlar. Sınırını bilmiyorum. Onu da YouTube'un kendi eğitim sitesinden görebilirsiniz. Hoşça kalın.
Yapmamak.